Evet değerli arkadaşlar, bin soruyla tarih dersimizin genel tekrarına, özetine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden hiç duraksamadan başlayalım değerli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de kırsal kesimde kurulan eğitim kurumlarının genel adı köy enstitüleridir. Bakınız buraya kadar üç dört defa üstüne basa basa söyledik. Çünkü e, köylerde diyelim ki öğretmenler sadece ders vermiyor. Ee, insanlara, köylülere, halka, tarımın diyelim ki nasıl yapılabileceğini de öğretmeye çalışıyor. O nedenle önemli bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Almanya'nın Fransa'yı işgalinden sonra Almanya'ya karşı yapılan mücadelede liderlik yapan kişi e, de Gaulle'dir. Gaulle değerli arkadaşlar, öyle tane tane söyleyeyim, belki daha akılda kalıcı olur. Ulusal, etnik, ırksal veya dini bir grubu ortadan kaldırmak amacıyla yapılan insan hakları ihlalinin e, tanımlandığı, tanımlanabilecek şekilde olan kavram soykırımdır. Soykırım değerli arkadaşlar maalesef e, dünya tarihi boyunca birçok defa yapılmıştır. Diyelim ki e, Sırpların Bosnalılara katletmesi gibi mesela. Çok fazla güncel şey verip tartışmayı açmayayım. Çekoslovakya topraklarının parçalandığı konferans Münih Konferansı'dır. Çekoslovakya'dan Almanya'ya verilen toprak Südet'tir değerli arkadaşlar. Südet. Uluslararası Para Fonu'nun kısa adı I M F'tir değerli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere, Fransa ve A B D'nin başına çektiği grubun adı Müttefik grubudur. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon İmparatoru Hirohito'dur değerli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan yeni dengeler sonucu dünyada kırk yedi altmış arası döneme verilen ad değerli arkadaşlar Soğuk Savaş dönemidir. İngiltere tarafından bin dokuz yüz on yedi on yedide Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasına destek veren deklarasyon Balfour Dek- Deklarasyonu'dur değerli arkadaşlar. Bu bu arada doksanlara kadar uzamış bir süreç. Onu aklımda kalmışken söyleyeyim. Türkiye'de idam edilen Başbakan Adnan Menderes'tir. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda meclisin yanında mecliste beraber görev yapan yasama organı Cumhuriyet Senatosu'dur. altmış birde. <clears throat> Karasularının deniz altındaki doğal uzantısı kıta sahanlığıdır. Yumuşamanın mimar, mimarı A B D Başkanı Kennedy'dir. Kennedy nasıl olmuştu değerli arkadaşlar? Bu aralar onunla ilgili tartışmalar var. Merak edenler varsa araştırabilir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda e, heavy metal müzik türünün en önemli temsilcisi Stones'tır değerli arkadaşlar. Afganistan'da Taliban yönetimine muhalif olarak kurulan birlik Kuzey İttifakı'dır.
bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi ikiden kırk beşlere kadar İtalya'da liderlik yapan Mussolini'dir. Almanya'da bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Hitler tarafından kurulan ve Alman ırkının üstünlüğünü savunan parti Nazi Partisi'dir. Lideri de şu, Almanya'da bin dokuz yüz otuzlarda Alman ırkının üstünlüğünü savunan ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına etkili olan Hitler'dir. İşte Nazi Partisi'nin lideri Hitler değerli arkadaşlar. Hitler kimin bir e, cümlesinden, e, düşüncesinden çok etkilenmişti? Büyük filozof Nietzsche'nin düşüncelerinden etkilenmişti. Direkt Nietzsche, şimdi o Hitler şey, e, kıyımlar direkt ona bağlanmasın. Nietzsche'nin değil, e, demek istediğiyle Hitler'in demek istediği aynı şey değil çok fazla yani. Albert, yani Einstein'ın e, bin dokuz yüz beşte hareketli cisimlerin elektrodinamiği üzerine geliştirdiği teori izafiyet teorisidir. İzafiyet görece olarak da tarif edilebilir. İki savaş arası dönemde ortaya çıkan en önemli temsilcisi Salvador Dali olan sanat akımı sürrealizmdir. Ee, ve sınavda değerli arkadaşlar çıktı. Atatürk dış politikasının ilkesi yurtta sulh, cihanda sulh. Sulh barış demek. Yani yurdumuzda barış, dünyamızda barış. Güzel cümle değil mi? Mustafa Kemal'e göre, Mustafa Kemal'e göre yabancı sermaye ülkemizi ele geçirme amacı taşımamalı ve bu sermayenin istila emeli olmamalıdır. Bu görüş emperyalizme karşı çıkışın açık bir kanıtıdır. Cumhuriyet dönemi dış politikasında yirmi üç otuz iki yılları arasında Lozan'da kalan e, problemlerin, sıkıntıların çözümü için bir uğraş verilmiştir. Lozan'dan sonra Boğazlar ve Hatay sorunu Türkiye'nin lehine, yani istediğimiz gibi çözülmüştür. bin dokuz yüz otuz altıda Montreux ile Boğazlar, bin dokuz yüz otuz dokuz ile Hatay e, bizim istediğimiz gibi çözülmüştür. Ancak Musul sorunu ise Türkiye'nin aleyhine çözülmüştür. bin dokuz yüz yirmi altıda Irak'a bırakılmıştır. Cumhuriyet döneminde Fransa ile Suriye sınırı, Osmanlı borçları, yabancı okullar, Bozkurt, Lotos, Adana, Mersin demir, demir yolları problem olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde Fransa ile sorun yaşadığımız maddelerden, durumlardan biri değildir gibi bir soru gelebilir. Çok yani önemli bir yer burası. Fransa ile tekrar ediyorum. Fransa ile değerli arkadaşlar, bakınız Suriye sınırı, Osmanlı borçları, yabancı okullar, Bozkurt, Lotos olayı, Adana, Mersin demir yollarının sorununu yaşamışız değerli arkadaşlar. Tamam.
Nüfus mübadelesi ve Patrikhane Yunanistan ile sorunlu olmuştur. Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. bin dokuz yüz otuz üçten sonra Almanya ile İtalya'nın güçlenmesi Balkan devletleri arasında birleşme eğilimini ortaya çıkartmıştır. Almanya ile İtalya güçleniyor, onlar güçlendikçe Balkan devletleri de diyor ki bunlar bizim üzerimize gelir, bunlar bizim için tehdit diye Balkan ülkeleri bir araya gelmeye çalışıyor. Dolayısıyla Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'nın bir araya gelmesiyle bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı imzalanmıştır. İtalya'nın yayılmacı politikası sebebiyle bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve İngiltere tarafından Akdeniz Paktı oluşturulmuştur. Ee, İtalya güçlendikçe yine az önceki madde gibi değerli arkadaşlar, Balkan devletleri bir araya gelmeye çalışıyor ve böyle bir Akdeniz Paktı oluşturulmuştur. İtalya'nın Akdeniz ve Doğu ve Orta Doğu'ya yönelik saldırgan tutumu nedeniyle Türkiye, İran, Irak ve Afganistan bir araya gelerek bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Bakınız değerli arkadaşlar, otuz dörtte, otuz altıda ve otuz yedide Almanya'nın ve İtalya'nın güçlenmesine karşın Türkiye'nin de içinde bulunduğu bazı paktlar imzalanmıştır. Balkan, Akdeniz ve Sadabat. Bunlar hep dış güçlere karşı birlik olma, birlikte mücadele etme amacıyla kurulmuştur. Atatürk'ün şahsi meselem dediği yer Hatay sorunudur. Değerli arkadaşlar, bu e, hatırlarsanız altı Şubat'ta Hatay'da, Maraş'ta büyük bir deprem olmuştu. Tekrardan on bir ilimizde ve diğer bütün illerimizde vefat edenlere rahmet, yaralı olanlara şifa, dertli, kederli, sıkıntı yaşayan bütün milletimize geçmiş olsun diyoruz. Evet, canımız yandı, İnşallah bir daha öyle büyük depremlerle, sıkıntılarla karşılaşmayız. Cumhuriyet dönemi dış politikasında sorun olan Hatay meselesi Atatürk'ün sağlığında çözülemeyen bir konu olmuştur. Hatay bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anavatana katılmıştır. Atatürk değerli arkadaşlar, Hatay'a hem şahsi meselem diyordu, önceki derslerinde kırk asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz diyordu. Hatay'a çok önem veriyordu değerli arkadaşlar. Çözülmesini istiyordu. Hatta İsmet İnönü çok fazla atak olmadığı için, çok fazla atılgan davranmadığı için Hatay'ı almak için Mustafa Kemal gazetelerde başka lakaplarla, isimlerle İsmet İnönü'yü eleştirmiştir. Yani Hatay önemli bizim için.
on iki adanın silahlandırılması Atatürk döneminde İtalya'ya sorun teşkil etmiştir değerli arkadaşlar. Türkiye Atatürk döneminde Briand-Kellogg Paktı, Litvinov Paktı, Milletler Cemiyeti, Balkan Antantı, Akdeniz Paktı, Nyon Konferansı ve Sadabat Paktı'na katılmıştır. Bakınız o kadar önemli bir yer ki değerli arkadaşlar, şöyle çizelim. Aşağıdakilerden hangisine e, diyelim ki katıldığımız tarih Atatürk dönemindedir veya değildir veya Atatürk dönemi dış gelişmelerinden birisidir, birisidir değildir. Bakınız ne kadar çok var değil mi? Bunlar hepsini Atatürk döneminde üye olduk. Bakınız hepsini bir arada o kadar güzel veriyoruz ki gerçekten de hepsini bir arada öğrenebilirsiniz yani. Suriye, Türkiye ve Irak ile sınır problemleri yaşadığı için Sadabat Paktı'na katılmamıştır. Bulgaristan, Ege Denizi'ne inme ve Dobruca'yı Romanya'dan geri alma politikası izlediği için Balkan'a, Balkan Antantı'na katılmamıştır. Şimdi Türkiye değerli arkadaşlar, yani Irak, İran o çevre bölgelerle işbirliği yapmaya çalışıyor ama e, Sadabat Paktı'na değerli arkadaşlar Suriye katılmıyor. Niye? Hem Türkiye ile hem Irak'la sorun yaşadığı için. E, e, Türkiye Balkan ülkeleriyle bir e, Balkan Antantı'na girmiş oluyor. Onunla bir çalışma yapıyor ama Balkanların en büyük belki ülkesi Bulgaristan neden buna katılmıyor? Çünkü Romanya'dan e, efendime söyleyeyim Dobruca'yı geri almak istiyor. Bunun için katılmıyor. Musul, nüfus mübadelesi, Patrikhane, Hatay, Bozkurt, Lotus olayı gibi sorunlar Milletler Cemiyeti'nde değerli arkadaşlar sorun olarak görüşülmüştür, taşınmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Milletler Cemiyeti'ne taşınan sorunlardan biridir veya değildir? Bakınız Musul taşınmış, nüfus mübadelesi taşınmış, Patrikhane taşınmış, Hatay, Bozkurt, Lotus gibi sorunlar Milletler Cemiyeti'ne taşınmıştır değerli arkadaşlar. Devletçilik ilkesinin temel amacı devlet-vatandaş ilişkisini güçlendirmek, sermaye gereksinimini karşılamak, buna bağlı olarak ekonomik kalkınmayı ve sanayileşmeyi gerçekleştirmektir. İnkılapçılık ilkesinin temel amacı modernleşmek ve çağdaş uygarlık düzeninin üstüne çıkmak için etkili, yaygın ve hızlı reformları gerçekleştirmektir. Muasır medeniyetler seviyesi diyor ya Atatürk, işte o seviyenin üstüne çıkmak. Misak-ı İktisadi İzmir İktisat Kongresi'nde kabul edilmiştir. Menemen olayı Türkiye Cumhuriyeti ile çok partili hayata geçişin belirli bir süre ertelenmesinde etkili olmuş olan olaydır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda ilk değişiklik değerli arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanıyla olmuştur. Atatürk ilkeleri ne zaman anayasaya girmiştir? bin dokuz yüz otuz yedi yılında değerli arkadaşlar.
Harf inkılabından sonra okur yazar oranını arttırmak için millet mektepleri açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun ile mecelle yürürlükten kaldırılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk özel bankası İş Bankası'dır ve ilk genel müdürü kimdi değerli arkadaşlar? Celal Bayar, değil mi? Cumhuriyet döneminde özel girişimleri desteklemek amacıyla bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarılmıştır. Atatürk döneminde sanayi, madin, emlak, Eytam, Sümerbank, Etibank, Denizbank ve Halkbank kurulmuştur değerli arkadaşlar. Halkbank. Atatürk döneminde bunların hepsi kurulmuştur değerli arkadaşlar. Sanayi Bankası, Madin, Sanayi ve Madin diye geçiyor pardon. Emlak ve Eytam diye geçiyor. Sümerbank, Etibank, Denizbank, Halkbank açılmıştır. Ancak, ancak değerli arkadaşlar buradan hep çeldirici olarak gelen, gelen banka Ziraat Bankası'dır. Ziraat Bankası Atatürk döneminde değil değerli arkadaşlar, Osmanlı'da açılmıştır. Tamam. İkinci Abdülhamit Han döneminde açılmıştır. O nedenle Ziraat bunlardan biri değildir. Kıymetli dostlar, bunu unutmayalım. Cumhuriyetin ilanını kolaylaştıran saltanatın kaldırılmasıdır. Laikliğin önündeki en büyük engelin aşılması halifeliğin kaldırılmasıyla olmuştur. Ordunun siyaset yapmasını engellemek amacıyla Erkan-ı Harbiye Vekaleti kaldırılarak Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı kurulmuştur değerli arkadaşlar. Dinin siyasete alet edilmesini önlemek için şeriye ve evkaf vekaleti kaldırılmıştır. Eğitimin laik, çağdaş ve ulusal nitelikte olması için tevhid-i tedrisat çıkarılmıştır. Türkçeyi yabancı dillerin baskısından kurtarmak, Türk dilinin zenginliklerini ortaya çıkartmak için Türk Dil Kurumu kurulmuştur. Kadınlara siyasi hakların verilmesi bin dokuz yüz otuzda değerli arkadaşlar belediye, bin dokuz yüz otuz üçte muhtar, bin dokuz yüz otuz dörtte e, vekil, e, yani milletvekili e, değerli arkadaşlar hakkı verilmiştir. Bu üç tarihi unutmasak önemli bir bilgi olduğunu söyleyebiliriz. Birinci beş yıllık beş yıllık sanayi planı planı bin dokuz yüz otuz üç otuz yedi yılları arasında kapsar. Daha önce de söylemiştik. İkinci beş yıllık plan değerli arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı nedeniyle uygulanamamıştır. Milliyetçilik ilkesinin amacı birlik ve beraberliği sağlamak ve ülke bütünlüğünü korumak ve sürdürmektir. Halkçılık ilkesinin amacı toplumsal barışı ve eşitliği sağlamak, sınıf kavgalarını önlemektir. Laiklik ilkesinin amacı toplumun ilerlemesi ve gelişmesi için çağdaşı, çağ dışı engellerin ve kuralların kaldırılması, yerine akılcı ve bilimsel kuralların kurulmasını sağlamaktır. Kurtuluş Savaşı'nda doğuda Ermeni, güneyde Fransız, batıda Yunan güçlerine karşı mücadele ettik. Yedi düveli yerle bir ettik, attık, değil mi?
Kurtuluş Savaşı'na Güney cephesinde Fransızlara karşı ilk silahlı direniş Hatay dört yolda olmuştur değerli arkadaşlar. Hatay dört yol değerli arkadaşlar. Tamam. Ankara Antlaşması ile Misak-ı Milli'nin güney sınırı Hatay dışından çizilmiştir. Kurtuluş Savaşı'nda İtalyanlar ile cephe savaşı yaşanmamıştır. Cephe savaşı. Batı'da Yunanlara karşı kazanılan zaferlerin ardından İtalyanlar işgal ettiği bölgelerden kendileri çekilmiştir. Hatta bize silahlarının bir kısmını bırakmışlardır. Yeni kurulan düzenli orduların ilk askeri başarısı olan birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda Londra Konferansı toplanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Londra Konferansı'ndan savaş yanlısı olduğu yönündeki propaganda, propagandayı çürütmek ve Misak-ı Milli dünya duyurmak amacıyla katılmıştır. Eskişehir Kütahya Savaşları'nda Türk ordularının yenilgisi ülkede büyük bir paniğe yol açmıştır. Bunun üzerine Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmiştir ve sonraki savaşlarda Sakarya'da, Taarruz'da e, zaferler elde ediyoruz. Türk ordusunun ihtiyaçlarını gidermek amacıyla Mustafa Kemal'in başkomutan sıfatıyla çıkardığı Tekalifi Milliye emirleri bir nevi genel seferberlik ilanıdır. Tekalifi Milliye emirlerinin uygulamasında çıkaracak zorlukları aşmak için İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Türkiye'nin doğu sınırının kesinleşmesini sağlayan antlaşma Kars Antlaşması'dır. Sakarya Savaşı Türk ordusunun son savaşma, son savunma savaşıdır. Kars'a geldik hemen öyle cümleyi savuruyoruz değil mi? <laughs> Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Gümrü Antlaşması'yla, Güney Cephesi Ankara Antlaşması'yla, Batı Cephesi Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla kapanmıştır. Bakınız ne kadar önemli bilgi değil mi? Her birini, her birini değerli arkadaşlar bir e, cepheyi kapatan antlaşmayı tek bir cümlede vermiş olduk. Gerçekten de sınav sorusunun e, ciddi bir şekilde buradan gelebileceği her zaman mümkündür. Mudanya'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kim temsil etmişti? İsmet İnönü. Mudanya Mütarekesi ile savaşsız kurtarılan yerler Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar'dır. Saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı resmen sona ermiş, laik devlet yolunda atılan ilk adım olmuştur. Saltanatla birlikte halifeliğin kaldırılmamas, kaldırılmamasının temeli, temel nedeni kamuoyunun böyle bir e, duruma, değişikliğe e, hazır olmamasıdır. Loz, Lozan Barış Görüşmelerinde yalnızca Boğazları ilgilendiren konularda katılan devletler Bulgaristan ve Sovyet Rusya'dır. Diğer kısımlara katılmamışlardır.
Lozan Barış Görüşmelerinde Türk heyeti kapitülasyonlar ve Ermeni yurdu konularında hiçbir şekilde ödün vermemiştir. Zaten Mustafa Kemal onlara asla bu konularda ödün vermeyin demiş. Doğu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını ve kapitülasyonların ağır yükünü kabul etmemiş. Lozan dış barışın Lozan dış barışın esaslarının belirlenmesi ve yeni Türk devletinin Lozan'da dış barışın sağlanmasının belirlenmesi ve yeni Türk devletinin tanınması sağlanmıştır. Lozan ikinci. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde onaylanmıştır. Donanmamız İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop'ta yapılmıştır değerli arkadaşlar. İn, İçnas diye kodlayanlar var. İçnas. Bu şekilde kodlayanlar var. Darülfünun Tanzimat döneminde açılan üniversite niteliğindeki okuldur. Bu son birkaç önemli bilgi eklemek istedik. Padişahın erkek çocuklarına Çelebi, Şehzade, Efendi denir. Osmanlı ordusunun en kalabalık kısmı tımarlı sipahilerdir. İstanbul'un en yüksek mülkü amiri tahtın kadısıdır. Taht başkent demek, başkentin kadısı, başkentin valisi. Evet değerli arkadaşlar, yazılı bin soru, yazılı bin sorunun yanında yüzlerce sözlü soru ekleyerek tarih dersinin tüm önemli konularını sizler için birkaç dersimizde özetledik. A G S, K P S S, ortaöğretim, ön lisans, T Y T derken tüm sınavlar için muhteşem önemli bilgileri sizler için paylaştık. Sizlerden tek bir isteğimiz var değerli arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve P D F'i isteyenler değerli arkadaşlar buradan bize ulaşabilirler. Diğer derslerimizde, diğer çalışmalarımızda en yakın zamanda görüşmek üzere. Hepinize canı gönülden başarılar dilerim.